Sınav canavarına hoş geldiniz. Hangisini tercih edersin? Zor seçimler. Başlamadan önce lütfen Sınav Canavarı kanalına abone olun. Dizini yaralamak mı? Dirseğini yaralamak mı? Hangisini tercih edersin? Peynir gibi kokmak ya da balık gibi kokmak. İp üstünde uyumak veya bu dikenli yatakta uyumak. Telefonu kurtar ya da köpeği kurtar. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangisini seçiyorsun? Burun kanaması mı? Kağıt kesiği mi? Sınıfta osurmak veya sevgilinin yanında osurmak. Hangisini tercih edersin? Sivrisinek sokması mı? Arı sokması mı? Evcil hayvanını hediye et ya da evini hediye et. Dövme yaptırmak mı? Piercing yaptırmak mı? Batman ol ya da Superman ol. Çiviye basmak veya ateşte yürümek. Hadi seç birini. Telefonunu kırmak veya dişini kırmak. Sarımsak yemek, acı sos yemek mi? Bu zorlu seçimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Pilot olmayı mı seçersin, doktor olmayı mı? Altına işemek ya da altına kaka yapmak. Dikenli tuvalete oturmak mı, lavlı tuvalete oturmak mı? Dünyanın en kısası ol veya dünyanın en uzunu ol. Hangisini tercih ediyorsun? Nefesinin kokması mı, terinin kokması mı? Kalede yaşamak ya da lüks evde yaşamak. Dinozorları görmek ya da uzaylıları görmek. Romantik film izlemek mi? Korku filmi izlemek mi? Tuvaletten yılan çıkması mı? Yatağından örümcek çıkması mı? İkisi de çok korkunç. Köpeği kurtar veya nakit 1 milyon Türk lirası. Bilgisayarda oyun oynamak veya konsolda oyun oynamak. Polis olmak mı, asker olmak mı? Çekirgeye ya da kaplanla dövüş. Köpek balıklarıyla beraber yüz ya da timsahlarla beraber yüz.
Yaz aylarını mı tercih edersin? Kış aylarını mı? Hangisini tercih edersin? Ünlü oyuncu olmak mı? Ünlü şarkıcı olmak mı? Buzullarda yaşamak veya çölde yaşamak? Bütün dilleri konuşabilmeyi mi istersin? Bütün müzik aletlerini çalabilmeyi mi? Yemeğini ye ya da yemeği aç insana bağışla. Uçabilmek mi, ışınlanabilmek mi? Vampir olmak mı? Kurt adam olmak mı? 10 yıl komada uyumak mı? 5 yıl hapishanede yaşamak mı?